Merhaba, ben Salih Murat Akın, Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi kurucu dekanıyım. Meslek seçiminizin bu en önemli aşamasında, tercih döneminde bu videoyu izliyorsanız büyük olasılıkla tıp fakültesine ilgi duyuyorsunuzdur. Bu nedenle de mesleğimiz hekimlik ve tıp üzerine bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Tıp en basit haliyle insan odaklı bir bilim olarak tanımlanmaktadır. Mesleğimiz hekimlik ise insana adanmış bir sanat olarak yüzyıllardır süregelmiştir. Ve böylece bir yandan akla, bir yandan duyguya hitap eden, insana hizmet eden en kutsal mesleklerin başında gelen hekimlik mesleğimizin eğitimi sırasında çok önemli bir geleneği vardır. Bu da usta çırak ilişkisidir. Bugüne sembolize edersek yani hoca-öğrenci ilişkisidir. Birebir eğitim yapma deneyimidir. Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak 11 yıldır geleceğin genç hekimlerini yetiştirmek üzere eğitim vermekteyiz. 355 mezunumuz bugün ülkemizin çeşitli yerlerinde başarıyla görevlerini sürdürmektedirler. Bunun yanı sıra ülkemizdeki tüm tıp fakülteleri arasında yapılan mezun memnuniyeti araştırmasındaki 4 yıldır yapılıyor bu araştırma, fakültemiz hepsinde de ikinci sırada yer aldı. Bizleri gururlandıran bütün bu başarıların arka planında fakültemizi öne çıkaran bazı önemli özellikler var. Bunların en önemlilerinden biri güçlü ve nitelikli öğretim kadromuzun olması. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından dünya ortalamalarının üzerindeyiz. Bir diğer güçlü yönümüz üniversite hastanemiz. Fakültemizin klinik eğitimleri donanım, kapasite ve hasta çeşitliliği açısından ülkemizin önde gelen kuruluşlarından biri olan hastanemizde yürütülüyor. Uyguladığımız tıp eğitimi programımızın bu yılın başında akredite edilmesiyle birlikte fakültemizde dünya standartlarında kaliteli eğitim verildiği tescil edilmiş oldu. Programımız 21. yüzyıl gereklerini karşılayacak becerileri de içeren klinik ve temel eğitim bileşenlerinden oluşmaktadır. Fakültemizde takım çalışması becerilerini geliştirmeye yönelik eğlenceli uygulamalar dahil öğrenci merkezli bir öğrenme deneyimi sunuyoruz. Siz de tıbbı paylaşarak ve eğlenerek öğrenmek için Tıp Fakültesi ailemize katılmayı düşünürseniz kapılarımız açık. Tercihlerinizin size mutluluk getiren yollar açmasını dilerim.